Hepinize merhaba arkadaşlar, bu saatte Angry Birds devam ediyoruz. Ee, Sahil iki bölümünden devam ediyoruz. iki yüz dokuz tane şeyim vardı, yıldızım vardı. iki, iki tane buna verdim arkadaşlar. Bayağı bir oldu. Biriktirdim yani. Öyle geldim. Ya nasıl biriktirdim yani, hiç uğraşmadım, öyle geldi işte hiç. Altı yıldızlar altında boş ver, bir tane bölüm var ya. İşte boş verin. Aynen. Kasım çok kasılmış gibi zannedin yani. Evet, hemen diğer bölüme geçelim. Çok oldu ben dedim bari hani bunu harcayayım, nasıl harcayayım derken bari video çekmeye aklım aklım video çekmekti. Zaten bunun serisini bitirmeye çalışıyoruz. Burada bu niye ölmeli? Tamamdır. Geberin beyler. Evet arkadaşlar. Abicim nasıl bir imtihan olarak gönderdiniz bana lan? Nasıl bir imtihansınız lan siz? Abi canını azaltırsın ama öldürmezsin. Canını azaltırsın ama öldürmezsin taktiği yapıyorlar. Ama ben fazla koyuyor bunları. De be. Vallahi bak artık yeter ya. Alt üstü ölüm diyeceğiniz ya. Ben öldüm diyeceğiniz. Hadi ben gidiyorum. Diğer vermem ama. Hadi lan. Hadi düş bakayım, düş. Lan ooo. Ben şimdi bunu nasıl öldüreyim? Yani ben, ben, ben de bildim öldürmeyeceğim ama. Öldüremeyeceğimi ben de biliyordum ama yani biz, biz de dedi bir şanslık işte. Abi nasıl öldürmem harbi, nasıl öldüremiyorum ya. Geberli. What? What what? Düş ulan. Düş ulan. Hay anasının da.
La bir kere gel be. Heh. Tamam dedi yani. Tamam dedi. Tıkandırdı tamam ya öleceğim Allah Allah ne mızmızlanıyorsun. Ben şimdi bu bölümü nasıl geçeyim ben bana biliyorsunuz arkadaşlar, beni biliyorsanız geçerim. Geçemem. Yani Allah'ın hikmet. Şöyle yapsak. Fıça. Zıpla bakalım. Lan şunu düşür be. Hadi kır lan, kır, kır bir kere kır. Ne kırdı. Öl, öl düş lan öyle. Bak küçük domuz, seni geberteceğim. Tam yeni oturtmuş mu? Abi nasıl ya, nasıl ezilmezler orada? Deprem yapalım bakalım. Yok. Yaradı yaradı. Ya yaradı diyelim. Ya yaradı ama yani nasıl desem ben. Yani hadi düş artık kardeşim öyle ama yani biz de insanız yani burada geçmeye çalışıyoruz. Abi koyuyoruz koyuyoruz. Aman avrat. Valla en sonunda kendimi geberteceğim ama yeter ya. Tamam lan getiriyorum bu elektrikçiyi ya, Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Elektriği getirttiniz bana, elektrikçinin de kralını da getirttiniz bana ya. Abi ne çok güzel ya. Fıça. Hadi lan orada canlar düşsün vallahi şimdi bizi ilerlettirmeyecek bunlar yoksa. Konuşamadım. Heh. Tamam sonunda yani orada düşmesi değmeseydi onlara sinir olacaktım. Ama içinde ağırlık var ya şimdi beni sinir ediyor. Ya bir kere düşeceğim, bir kere bir kere. Bir kere lan bir kere Allah Allah.
Ha. Ben Minecraft'ta küçülüm ha. Tamam, ben bırakıyorum işi böyle. Ben bırakıyorum bir işi ya. Ney? Nasıl değil lan öyle? Oo. Gideceğim mi gitmeye gitmeyeceğim diyor ya, iyi lan. Ha. Abi taşın yarar derler ya. Ben geçiyorum. Yani yukarıda balon var. Yanıltmaca gibi bir şey yaptırdılar bana. Faça. Domuz gibi yerleştirdin kardeşim. Domuz gibi. Domuz gibi harbiden yerleşti oraya ya. Ama yazık ya. Benim de canım var ama ya. Kurban olayım. Öldür şunu vallahi öldür ya, yeter. What dedin gülüm? Vallahi yeter ama. Bak buradan koyacağım, öleceksin değil mi? Öldü ama yani abi. Ya dedi yani abi, tamam ne kızıyorsun? Öleceğiz yani, tamam sen ne dersen de abi senin dediğin olur. Sensin burada patron. Bak ikiniz öleceksiniz. Yoksa kafam ta tasına burada alt atmayın bak vallahi bak. Ben Recep İvedik'indir. Diğer bölüme. Şimdi de bakın. Siz düşeceğiniz, onu öldüreceğiniz. Daha sonra sıra sizde. Ne hiç değil ya. Hadi lan yok. Hadi be. E taş birazcık yardımcı olurdu değil mi? E oldu oldu. Oldu oldu tamam. Çok yavaş gitmesinden rağmen iyi oldu. Çok böyle içeri hediye aldık. Ne? İyi. Bari bize o kadar para harcattırmayacak. Fakir kalıyor sonra ya, Allah Allah ne bakıyorsunuz? Fakir kalıyor sonra. Kafayı böyle yersin işte. Oğlum bak bana bak bana iki şey gözümün içine bak bak. He iyisin bugün ha. Bugün büyük kuş benim için çalışıyor. O lan oğlum sen nerede nasıl düştün lan oradan oraya?
Lan oğlum T N T'yi patlattıramadık ya. Kötü oldu harbi kötü oldu. Bir dakika. Şöyle yapalım. Evet. Lan, lan inşallah Allah'ım sen bana yardım et. Etti. Haram olan domuzlar öldürttürdü. E, kaldır kaldır kalk. Lan kalksana oğlum, kalksana. Kalk kalk hadi. Vur. Hop. Evet çat. Kaldır bakayım, kaldır şunları, kaldır kaldır kaldır. Ha. Lan kötü yere gitti. Düşeceksin değil mi? Evet. Hadi bakalım son bölüm. on dakikada bitirdik, hatta on bir dakikada bitirdik. Fıça. Heh, bu bizim işimizi kolaylaştıracak tabii ki de. Kardeşim bak bana antar giderlik yapmayın. Bak ben bu özel kuşumu götürürüm, bak getiririm. Siz döver he. Siz döver. Hadi bakalım. Lan uğur lan ha. Tamam. Bir tane kask aldık. Kask. Evet, madenci bölümü değiliz ki, neyse. Yani tamirat kaskı. Şey olmasın diye. Evet, domuzu da burada mahvettik. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Kanala abone olmayı, like atmayı, bir yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.